Sonlandıramıyordu abim son yıllarda. Dedim ya, o 60'ların o devrimci kuşağın gerçek zarif, ısrarcı ve toplumsal hafızamızı, toplumsal direnişleri anlatan, son güne kadar anlatmak isteyen bir insandı. O yüzden orada kaldı ve dünya güzeli filmler, gördüğünüz gibi emeği anlatan ve bu ülkenin kara zamanları anlatan filmler çekti. Bu projelerden biri de babamın vasiyeti olan bizim hepimizin doğup büyüdüğü iki katlı Adana evini okul veya yoksul çocuklara eğitim yuvası olarak geçirme fikriydi. O da bir proje çünkü. O da insanı anlatan, o da insana faydalı olan bir projeydi. Abim bütün aile adına bu konuda en çok ısrar eden, en çok çabalayan insanlardan biri oldu. Ve şu anda tabii ki babamın vasiyetiydi ama o vasiyetin ardında yerine gelmesinde en büyük emeği olan Süleyman Özgentürk Eğitim Birimi'nin bugün yılda 600 çocuğun gelip çıktığı ve çok da hepimizi mutlu eden o dünya güzeli eğitim yuvası olmasında katkısı olduğu için de çok teşekkür ediyorum abime. Gerçekten şunu bir cümle, hiç kimsenin bilmediği bir ayrıntıyı anlatmak istiyorum. 60'larda daha Adana'da belediye tiyatrosunda 16-17 yaşında bir tiyatrocu. Sonra İstanbul'a gelip Devrim için Hareket Tiyatrosu, bunlar hep proje. Ve ömür boyunca ya sendikalarda ya da belgesellerde ya da sinemada sürekli toplumsal fikirler, toplumsal eserler üretme. Ve 12 Eylül 1980, ben üniversite öğrenciliğim yıllarında şiir okumaktan, duvarlara yazı yazmaktan utanarak söylüyorum ama yıllarca hapis yatanlara saygımdan utanarak söylüyorum. 92 gün gözaltında kaldım. Abim hedef gösterilmişti 12 Eylül'de. Dönemin devlet başkanı faşist takılı Kenan Evren tarafından bir mitingde oyuncak çocuk parkı yapan bir ustanın çocuğu o parkta oynayamıyor diye filmler yaptılar bu memlekette diye böyle iğrenç bir konuşma yapmıştı. Ali Özgentürk'ün yasak filmini hatırlatarak. Abim de gözaltına alındı. 9 ay tutuklu kaldı. Ben İzmir Emniyet Müdürlüğü'nde kız kardeşimle Türkiye İşçi Partisi üyesi olmaktan o iğrenç günlerde Turgut abi Adana'da.